Ula korkunç kız, ben sana aşık oldum.
Ne? Ne diyorsun ağaç adam? Kendinde misin sen?
Ula aşık oldum sana.
Ne? Ne diyorsun sen?
Aşıkım.
Uzak dur benden, uzak dur.
Aa. Ula beni tam kalbimden vurdu. Of.
İnanamıyorum ya, ben böyle saçma şey görmedim ya. Neymiş beni aşıkmış, tövbeler tövbesi ya.
Arkadaşlar ben doğru mu gördüm yoksa ağaç adam Squid Game'e aşık mı oldu? Gözlerime inanamıyorum. Sizce ağaç adam Squid Game'e kendiliğinden mi aşık olmuştur yoksa biri ona büyü mü yapmıştır? Herkes fikirlerini hemen şimdi yoruma yazsın arkadaşlar. Ve tabii ki de videoyu üç saniye içinde beğenip abone olabilenler de yoruma hemen ismini yazıyor. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, ben üç saniyede yapabileceğinize inanıyorum. Şimdi şunları bir izleyelim bakalım neler yapacaklar ya, tövbeler tövbesi.
Ula Squid Game'i kendime nasıl aşık edeceğim?
Heh, heh, heh. Koşu yapmak için harika bir gün, harika bir gün. He? O ne lan öyle? Ağaç adam orada ne yapıyor öyle? Ağaç adam iyi misin ağaç adam?
Ula Rüzgar hiç iyi değilim.
Niye ya, ne oldu, neyin var neyin var, doktora gidelim mi?
Ula hayır olmaz. Aşık olduğum kız beni istemiyor Rüzgar.
Ne, aşık mı oldun sen? <laughs>
Ula niye gülüyorsun, komik değil.
Ya tamam, sakin ol. Sen de git ona hediyeler falan al, tamam mı? Böylelikle sana aşık olabilir.
Ula bu benim aklıma gelmedi. Tamamdır Rüzgar, sağ ol.
Tamam bakalım. Hadi güle güle, güzel bir hediye al ona.
Sersem ağaca bak ya. Neymiş bana aşıkmış. Şöyle bir çakacağım görecek he.
Ula Squid Game aşkım ben geldim.
Ne? Ulan yine mi sen? Ben senden kurtulamayacak mıyım ya?
Ula sakin ol, sana hediye aldım o.
Ne? B- bana hediye mi aldın? Gerçekten mi? Ne hediyesi aldın bakayım?
Ula hemen sana hediyeni takdim ediyorum, işte hediyem burada. Ula ne olursun söyle, çok beğendin değil mi hediyemi?
Run.
Ula hediyem işe yaramadı Rüzgar, hepsi senin yüzünden la.
Hayt hayt, uf uf, bayağı yoruldum ya. Neyse biraz ara vereyim. Ha? O kimden öyle orada dikilmiş? Lan ağaç adam değil mi o? Neyse gideyim bakayım şunun yanına. Ağaç adam gözünü dikmiş, nereye bakıyorsun öyle?
Ula Arda hiç sorma, her şey Rüzgar'ın yüzünden.
Lan ne yaptı Rüzgar sersemi sana?
Ula kız hediye al dedi, kız hediyeyi beğenmedi.
Ya sen Rüzgar'ı ne dinliyorsun, o ne anlar? Bence sen git kıza çiçek al. Evet çiçek al ona bir tane.
Ula çiçeği beğenir mi?
Tabii ki de oğlum, kızlar çiçeklere bayılır, git ona çiçek al.
Ula tamamdır, çiçek alacağım ona.
Tamam bakalım, hadi görüşürüz. <laughs> Hey Allah'ım ya.
Ula Arda doğru söylüyor, ona güzel bir çiçek almak lazım.
Hey Allah'ım ya, şu sersemi görüyor musunuz? Gelmiş bana lavabo almış ya. Tövbe tövbe. Ulan böyle hediye mi olur ya? Ben de sevindim bana güzel bir hediye aldığı için.
Ula Squid Game aşkım ben geldim.
Ya of, sersem yine geldi ya, ne istiyorsun?
Ula Squid Game sakin ol, sana çiçek aldım.
Ne? Bir, bir, bir dakika, ba- bana çiçek mi aldın? Ben çiçekleri çok severim. Ne çiçek aldın bakayım?
Ula sakin ol, sakin ol, hemen gösteriyorum, hop işte bu çiçeği aldım.
Ne? Bana ala ala kaktüs mü aldın?
Ula evet, çok beğendin değil mi?
Sen al o kaktüsü başına çal sersem, sersem senin.
Ula vurma la, o, a, vurma.
O kaktüsü başına çal, gidiyorum ben sersem.
Ula ben nerede yanlış yaptım? Hepsi Arda'yla Rüzgar yüzünden, of.
Arda ağaç adama bak, galiba kızı tavladı. Hadi gel gidip tebrik edelim. Tabii oğlum, benim verdiğim taktik sayesinde. Lan yürü git, asıl benim taktiğim işe yaradı. Koş koş bakalım hangimizin taktiği işe yaradı. Tabii ki de benimki yaradı. Ağaç adam söyle hangimizin taktiği işe yaradı ha?
Ula hepsi sizin yüzünüzden la. Siz şimdi görürsünüz.
Arda ne diyor lan bu? E şey Rüzgar galiba kaçmamız gerekiyor.
Ula gelin buraya. Ula gelin buraya, kaçmayın la. Yakalayacağım oğlum sizi, kaçmayın la. Yedim la şimdi sizi.
Ağaç adam özür dileriz, özür dileriz, yapma. Evet özür dileriz, yapma lütfen.
Arkadaşlar bu işin sonu hiç iyiye gitmiyor. <laughs> Umarım başlarına bir bela almazlar ya. Kim yaptı ulan bu büyüyü? Kim yaptı bu büyüyü?
Ula gelin buraya. Ula koşacak halim kalmadı. Sizi yakalamayayım var ya. Ula çok üzgünüm. Squid Game kız beni sevmiyor. Korkunç kız beni sevmiyor. Ula her şeyi yaptım, niye sevmiyor la? <laughs>
Lay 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 lay. Bakalım şehirde her şey yolunda mı? Neler oluyormuş? He?
Kaçın kaçın, canını seven kaçın.
Arda, Rüzgar, nereye koşuyorsunuz lan? Alo, size diyorum.
Rüzgar beni de bekle.
Allah Allah, yine kesin bir şey yaptı bunlar ya. Ulan bunlar başlarını belaya sokmuş olmasınlar bakalım şöyle bir. He? Ağaç adam? Ağaç adam iyi misin? Neler oluyor?
Ula hepsi Arda'yla Rüzgar yüzünden. Hepsi onların yüzünden.
Ne? Ne diyorsun oğlum, iyi misin sen? Ne yaptı onlar sana? Söyle, ben onların kulaklarını çekerim.
Ula bir kıza aşık oldum. Bana saçma sapan tavsiyeler verdiler. Kız beni artık sevmiyor.
Oğlum çoluk çocuktan tavsiye mi alınır lan? Bak şimdi ben sana tavsiye vereyim, seni sever o.
Ula gerçekten mi Herobrine?
Gerçekten tabii oğlum, ne sandın ne sandın? Bak şimdi hemen o kızın yanına gidiyorsun ve bir şiir okuyorsun, tamam mı? Kızlar şiirleri çok sever.
Ula Herobrine doğru söylüyorsun. Hemen gidip ona şiir okuyacağım. Hem de kendi yazdığım şiiri okuyacağım.
Tamam oğlum, ne duruyorsun o zaman, koş hadi koş. Koş bakalım hadi, koş koş. Evet yapabilirsin bunu. <laughs> Tam bir sersem bu ya. Neyse hadi ben de işime koyulayım.
Sersemi gördünüz mü ya? Gitmiş bana kaktüs almış. Ulan çiçekliğe kaktüs mü verilir sersem seni? Ulan onu orada iyi bir dövecektim var ya.
Ulan Squid Game aşkım ben geldim.
Ya yine mi sen? Yeter ulan yeter, defol git başımdan ya.
Ula aşkım sakin ol, bak bu sefer sana bir şiir yazdım.
Ne şiir mi? Ben şiirleri çok severim ağaç adam. Nasıl bir şiir yazdın bakayım?
Ula yaşasın, Herobrine haklıymış. E tamamdır, hemen okuyorum. Benim adım Ağaç Adam, ormanların hastasıyım, doğum günü pastasıyım. Sen de benim doğum günü pastamsın.
Ulan sana da başlarım şiirine de, defol git lan, defol git, ne biçim bir şiir bu, Allah Allah, gidiyorum ben.
Of ula ne biçim vurdu la. Kafam acıdı kafam. Ula göstereceğim sana gününü. Ula ne biçim vurdu. Of bu da işe yaramadı ula. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Olamaz ya arkadaşlar, ben bu ağaç adama çok üzülüyorum. Kim yapmış olabilir onu büyüyü ya? Kesin biri yaptı. Ha? Lan o da kim? Şuna bakın. Lan o Granny değil mi? Ağaç adamı izliyor. Biliyordum. Birinin büyü yaptığını biliyordum. Arkadaşlar siz tahmin edebildiniz mi ya? Tahmin edebilen hemen yorumlara yazsın. Sen şimdi görürsün Granny. Of ya, Granny'yi nasıl durduracağım, bir plan yapmalıyım. Evet sakin ol fakir, düşün ne yapabilir? Aa, olamaz Herobrine.
Ne düşüneceksin lan fakir? Bu işin içinde bir iş olduğunu anlamalıydım. Çekil Granny'yi, ben hallederim.
Tamamdır Herobrine, aslansın kaplansın, hadi yürü bakayım.
Tamam lan tamam, yağcılık yapma.
Herobrine dikkat et.
Tamam tamam merak etme, hemen şöyle uçalım. Hop Granny'nin arkasına. Hop şöyle, tamamdır işte. <laughs> Granny beni görünce şok olacak.
He? E, olamaz Herobrine.
Granny seni sersem demek büyü yaptın.
E, şey evet, nasıl buldunuz beni? Of ya, saklanamadım.
Güç patlamamda saklanamazsın Granny.
Yapma Herobrine.
Neyi yapayım bunu mu? Oo, işte geliyor.
Bundan sonra kötü büyü sakın yapma Granny. Al sana. He he tamamdır. Umarım büyü bozulmuştur.
Ula ben ne yapıyorum la burada? Ula benim burada ne işim var, hiçbir şey hatırlamıyorum. En iyisi ben ormana gireyim la.
Ha, yaşasın be arkadaşlar, ağaç adam ormanına gidiyor, tamamdır. Aslansın Herobrine be. Evet arkadaşlar, durumları düzeltmeyi başardık. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.